Süperstar RK yine geldi. Bu adam iyi bir insan oluyor sanırım.
Baba. Anne. Baba. Anne. Baba. İyi günler dilerim. Bir şey mi oldu baba? İnsanlar beni izlemek için bilete ve patlamış mısıra para döküyorlar. Ama şu anda bedavaya karşınızdayım ve siz en ufak bir tepki bile vermiyorsunuz.
RK, sen mi geldin?
Evet, tabii ki benim. Siz benim evimde olmadığınıza göre ben gelmişim. Ha? Şunu söylemek için geldim. Artık sorunlarımızı halledip yeni bir başlangıç yapmaya ne dersiniz?
Olur.
Peki bu arada annem nerede acaba? Bu tarihi anı kaçırmasını hiç istemem. Biriniz bana söyleyebilir mi? Annem nerelerde? Hı? Kayınvalidemi gören var mı aranızda? Baba lütfen, annem işte buradaymış. Merhaba anne.
RK, oğlum geleceğini neden...
Anne, geleceğini önceden haber vermeyen ya hırsız ya gizli bir hayran ya da karıncadır. Sizce ben hangisi oluyorum? Burası bizim evimiz değil mi? Hadi içeri girelim.
RK, bir sorun mu var oğlum?
Yazık bana. Ne yapayım anne, söyleyin. Şu an imajım yerle bir oldu. Kalkıp buraya ne zaman gelsem komşular ciddi bir sorun olduğunu düşünecekler. Gerçi evet, ciddi bir durum var ama bu özel bir durum. İçeride konuşabilir miyiz? Anne hadi siz de gelin. İçeri geçelim.
Buyurun. Rahatınıza bakın lütfen. Evet. Gelelim konuya.
RK dinle. Buraya şu öğle yemeği konusu için geldiysen onu dert etme lütfen. Her zaman olan şeyler bunlar.
Nasıl dert etmeyeyim anne? Bu konu çok önemli. Ama şimdilik olanları bir kenara koyalım, olur mu? Çünkü buradaki asıl meselemiz şu ki son derece dikkatli düşündüm. Gerçi şartlar beni zayıf düşürecek kadar saçmaydı ama bunu kızınızın yüzüne karşı da itiraf ettim zaten. Ona aşığım ben.
<laughs> Gerçekten mi?
Hepsi bu da değil. Eminim çok şaşıracaksınız ama sizin kızınız inanın benden bile daha büyük bir şapşal çıktı. O da yine yüzüme karşı beni sevdiğini itiraf etti.
<laughs> RK, oğlum bu harika bir haber. Hem ben zaten en baştan beri Madhu'nun seni...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika anne, bir dakika. Şimdi kutlama yapmanın hiç sırası değil. Çünkü her şey şu an düşündüğünüz kadar iyi değil. Çok üzgünüm.
Neden? Ne oldu RK?
Karım bütün bu olanlara rağmen hiç mutlu değil. Çok üzülüyor. Üzüntüsünün nedeni ise ikinizsiniz. İkiniz. Sorun şu ki o yalnız benim karım değil. Aynı zamanda sizin de kızınız. Evet, bu doğru. Karım onu dünyaya getiren annesiyle babasının birbirleriyle dargın olup tek kelime konuşmamalarından, hatta ayrı yaşamalarından son derece üzgün ve haklı da. Ben bir saldırıya uğradım ve kurşun yediğim halde iyileştim. Ama bana saldıran bu beyefendiye artık çok daha büyük bir saygı duyuyorum. Yani ben her şeyi unuttum. Peki siz neden unutmuyorsunuz? Söyleyin. Babam ne yapmış olursa olsun değerleri için yapmıştı. Ve tabii siz ve kızları için. Bütün bu yaşananlarda bir suçlu ararsak o da benim. Her şey benim içkiliyken arabamla o gence çarpıp olay yerinden kaçmamla başladı. Sahi adı neydi çocuğun? Mukund Dikşit.
Allah'ın kaderi bizi böyle bir araya getirmeyi uygun görmüş. Bu kazanın meydana gelme nedeni meğer buymuş. Yani teknik olarak bütün bu yaşananlar benim yüzümden. Yaşananların suçlusu benim. Başka kimse bir şey yapmadı. Benim yüzümden oldu. Ve tüm olanlar için her birinizden tüm kalbimle özür diliyorum. Affedin. Umarım bağışlarsınız beni.
RK, anlamadım. Neler söylüyorsun?
Baba, bu özrü dilemeye ihtiyacım vardı. Çünkü ben olmasaydım belki de bu ailenin mutluluğu bozulmayacaktı. Herkes ayrı yerlere dağılmayacaktı. Sizi, bu aileyi dağıtmaya hakkım yoktu. Size şunu söylemek isterim, ne geçmişin ne de geleceğin bugünü mahvetmesine izin vermeyin. Mutluluğun sırrı daima anı yaşamaktır. Açıkçası kızınız beni tam bir yaşam koçuna çevirdi. İlişki uzmanına. O yüzden buraya kopan bağları tamir etmeye geldim. Kızınız için geldim. Madhu'nun hatırı için. Biliyor musunuz, onu üzgün gördüğüm zaman benim de bütün dünyayı üzesim geliyor. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Anne, dünya barışına engel olmayın. Aranızdaki sorunları unutun ve barışın. Madhu'nun hatırı için. Tamamen barıştığınız zaman çok rica ediyorum bana haber verin. Kutlamayı işte o zaman yapacağız. Bu arada ben en çok haşlanmış sebze yemeyi severim. Bir daha yemeğe çağırdığınızda lütfen aklınızda olsun, tamam mı? Seni çok ünlü biri yapabilirdim ama şimdi görürüz bakalım. Kim seni benim kadar ünlü yapacak? Salonların önünden bile zor geçersin artık.